Merhaba Ömür abi.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Bugün Ayşe Hanım'ın e, aday tanıtım toplantısındayız.
Evet.
E, projelerini açıklayacak. Siz e, bu süreç olarak neler söylemek istersiniz?
Valla ben e, her iki tarafı da A S K F seçimler için başarılar diliyorum. E, şu anda zaten mevcut iki aday var. Bir Feyyaz Başkan, bir Ayşe Hanım. Her ikisinde e, başarılar dileriz. Bizim için e, amatöre yapılmış her e, yani çivi çakılmış her şeyin yanındayız. Bu kim olursa olsun. Yani bizi ne ondan ne bundanız. Biz amatör kulüpler için mücadele eden e, bir ferdim. Şu ana kadar da bu mücadeleyi zaten her zaman yapmış bulunuyoruz. E, Ayşe Hanım'ın nazik davetini kırmadık, geldik. E, yoksa e, bizim için dediğim gibi amatörü kimin ne faydası varsa e, başımız üstünde yeri var. Yani Denizli'deki futbolun gelişmesi için, amatörün gelişmesi için bunlar şart. E, tabii güzel bir yarış. Yani böyle seçimler. Ben diyorum her iki tarafı da başarılar diliyorum. İnşallah e, daha iyi olan kazanır veya daha iyi şeyler yapacak olan kazanır. Biz herkesin yanındayız. Bu yönden yanında sıkıntımız yok. E, zaten Serinhisar olarak duruşumuz bellidir bizim. E, bundan sonra da aynı safhalarda yer alacağız.
Önemli olan e, amatör spor, futbolun sorunları çözülmesi değil mi başkanım?
Tabii en önemli olan amatör futbolun sorunları çözülmesi. Yani bence yarın kazanan veya kaybeden olmamalı. Yani burada kazanan tek Denizli amatör olmalı. Yani e, kaybeden de kazanana elinden gelen desteği vermeli. Yani bu işler böyledir. Hani kaybettikten sonra küsüp gitmemek lazım. Yani bir, yani bu camia bizim, tabii bu bir yarış, bu camia da bizim, bu camia kimsenin değil. Biliyorsunuz makamlar her zaman gelip geçicidir. Bugün var olursun, yarın yok olursun. Yani onun için e, kalıcı olan tek mevki e, amatörlerdir, amatör kulüplerdir, A S K F'dir. Onun için ben e, şimdiden diyorum zaten herkese başarılar. E, kim?
Değil mi? Bu yarış hizmet yarışı.
Evet, bu yarış tabii biz bu seçimlere çok girdik zamanında. İnşallah e, bu yarıştan bir galip çıkacak. Yani berabere kalma şansı yok. Ben diyorum her kim iyi hizmet edecekse, kim iyi olacaksa inşallah hayırlısı olur.